Bugün göster şöyle. Bizim parkı tanıtacağız size. Bu bizim köyün parkı. Bir tek park var. Hem parkı tanıtacağız hem de antrenman yapacağız. Hadi geçin.
Kas antrenmanı.
Arkadaşlar, bu ilk parkımız. Şöyle çıkıyorsun.
Arkadaşlar, isterseniz ben size göstereyim. Kameraman bey, çıkma lan düşersin.
Bakın şöyle güzel bir yer. Böyle.
Arkadaşlar.
Huu. Şöyle size çekeyim bir. Kayın. Kayın bir. Alaz da kayıyor.
Arkadaşlar, şurada da bebek şeyi var. Bebek kaydırak. Onun için sizin için arkadaşlar, sizin için buradan kayacağım.
Gelin bebek kaydırak deneyelim. Gelin. Gelin. Oradan çıkma. Oğlum lan çıkma oradan.
Ama oradan çıkma ya.
Tamam dur. Git lan. Lan git git.
Otur.
Arkadaşlar iyi ben kayacağım. Zaten bu sallanıyor, şuna bakın. Sese bak.
Arkadaşlar bu kaydırak bebekler için.
Çok kötü bu. Arkadaşlar burası acayip dik. Burası acayip dik.
Oh, gitme acıdı.
Arkadaşlar burası acayip dik. Bakın.
Durun ben de deneyeyim bir.
Kay. Kay kay. Güneşten göz.
Oha.
Çok dik değil mi?
Arkadaşlar bir şey yapacağım sizin için. Tutsana bir sen şunu. Al tut sen şunu. Bir saniye.
Lan şimdi değil, şimdi değil. Oğlum şimdi değil.
Bir şey göstereceğim sen şuraya gir.
Oğlum şimdi değil, şimdi parktan.
Tut telefonu.
Arkadaşlar burada böyle bir yer var. Bu tırmanmak için.
Tırmanma yeri. Tırmanma yeri.
Şöyle tırmanıyorsun.
Arkadaşlar bu tarafında da var. Bu tarafında.
İki taraftan tırmanabiliyorsun.
Ben iki tarafı da geçebiliyorum.
Aa oğlum ne yapıyorsun? Tekme basacak kafana. Ay tırmanın.
Arkadaşlar burada da var. Bir tane daha ama bu daha güzel. Tam yeni.
Evet arkadaşlar.
At.
Bakın şöyle.
Tut. Hadi bak. Ama tut. Cebine soksana. Sen
La oğlum şimdi değil. Burada böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra Serkan'ın yaptığı gibi. Sonradan burada spor yapacağız.
Onu
Tamam. Gel da. Bakın burada böyle bir yer ve ördek. Bunları tırmanmak için.
arkadaşlar burası tırmanmak için değil. Burası böyle güzellik için. Bebekler için eğlensin diye.
Evet, evet. Burada bir tane bank var uzun.
Oturmak için.
Burada bir tane sallangaç var. Burada bir tane daha varmış ama onu sökmüşler. Bakın. Şöyle güzel güzel. Bir tane bankımız var. Şöyle. Gayet güzel. Gelin bir sizde çekeyim. Bin bir.
Ben bilmiyorum bunu.
Çekeyim sizde.
Arkadaşlar biraz kenara çekilsen güzel olur sen kendine.
Bakın güzel bir.
Hızlı sallandı.
Tamam gelin lütfen. Tamam Serkay gel. Burada bir tane pınarımız var.
Arkadaşlar burada bir tane böyle pınar var. Şöyle. Şu an açmayacağım.
Arkadaşlar gerçekten içinde su var.
Evet bakın. Şu an içinde su yok ama. Arkadaşlar burada böyle süsler var. Böyle şöyle.
Burada böyle tonel var.
Burada bunun böyle içinden geçiyorsunuz. Serkay geç bir şöyle göstereyim.
Ben geçiyorum hatta. Burada bir tane daha salıncağımız var.
Şöyle. Burada bir tane salıncağımız var.
Salıncağımız var.
Şöyle.
Gayet güzel.
Evet gayet güzel.
Arkadaşlar ben şöyle de yapıyorum. Şuraya tırmanabiliyorum ben. Ben de tırmanabiliyorum.
Evet bu hem tırmanıyorsunuz hem de sallanıyorsunuz. Burada bir tane bunun
Salto da yapabiliyorum. Semih gel sen o tarafa atın, ben bu tarafa.
adını bilmiyorum ama.
Tahterevalli.
Ya evet.
Bakın. Semih atın bir sen.
Burada böyle bir tane var.
Ben de
Burada bir tane sallangaç var. Tek kişilik. Gelebilir misiniz?
Arkadaşlar bak sarısı. Şaşırdım alazı.
Gelin arkadaşlar.
Dur Alaz çekilce.
Hadi şimdi burada video çekiyoruz. Gelin sallanın bir ikiniz burada. Nasıl bir karizma?
Bunlar da güzel. Nasıl bir karizma.
Oley oley oley.
Arkadaşlar burada çok fena hızlı sallandım var benim.
Aa, ben de arkadaşlar.
Çok fena.
Burada bir tane bank var.
Çok güzel ama tek sorun arkamızda şey yapıyor. Acıtıyor. Acıtıyor.
Arkada demir var, acıtıyor. Bunu nereden söktünüz oğlum? Nereden söktünüz? Nereden söktüler bilmiyorum.
Yok bir şey ya.
Burada bir tane bank var. Burada çöp kutusu var. Yine bank. Arkadaşlar gelin bir. Gelin.
Geliyor mu? Geldik.
Çok güzel bir yer göstereceğim. Şu an geri geri gidiyorum. Şu an geri geri gidiyorum arkadaşlar.
Orada sorun yaşamıştık. Arkadaşlar benim kocaman kocaman patates.
İşte. Arkadaşlar bu dönüyor. Bu dönüyor.
Arkadaşlar
Benim.
arkadaşlar bu benim biraz kere şöyle dönerken arkama vurdu. Şurama, şurası, şurama. Ben de Semiha'nla sorun da yaşadık. Şimdi uzatmayayım.
Arkadaşlar Serkan benim biraz yavaş itirsene.
Ben bitireyim. İsterseniz
Şöyle bu biraz tehlikeli.
arkadaşlar.
Yeterlidir. Arkadaşlar biraz tehlikeli bu. Bir dakika durdurur musun? Bakın arkadaşlar. Bu çocuk ben buradaydım. O tuvalete geldi. Böyle arkasını bu demire vurdu. Burada bir dakika. Burada da benim böyle ayağım vardı. O da ayağıma vurup ayağım buraya demire vurdu. Çok kötü hastalandık. Çocuk bildiğin yere yapıştı yani.
Arkadaşlar benim bak benim böyle olmuş.
Şurası yapıştı.
Çok kötü yapıştım.
Çocuk bu çocuk işte şuraya yapıştı.
Buraya yapışmıştım. Arkadaşlar benim de böyle olmuştu.
Evet arkasını çok kötü vurdu. Buyurun.
Şöyle geldi, şu arkama vurdu. Sonra ben şöyle oldum, yere düştüm böyle. Oha!
Arkadaşlar
Kalksaydın kafan gidecek.
bakın burada ne var.
Arkadaşlar ama böyle ama bir kere bunun içine parmağınızı sokarsan şurayı dönerken çok kötü oluyor.
Buraya sokarsanız çok kötü oluyor.
Böyle sakın dönendirmeyin.
Çekin bir.
Bunu çok tehlikeli.
Sakın buradan tutmaya çalışmayın. Sağda ortasından tutun.
Ay böyle olabilir ya. Böyle olabilir. Ama şuraya sokmayın dönerken.
Evet arkadaşlar bakın.
Buraya parmağınız girerse çok fena kötü olur.
Evet. Buraya da böyle yana koyursanız bu yuvarlak şeyler vurup da o yüzden ortadan bak şimdi. Bir dakika.
Kardeşim bir kere
Bakın şu ortadan tutun böyle öyle böyle duracaktır. Buna
Kardeşim bir kere
kamu spotu.
Kardeşim bir kere zaten elini kıstırdı varteleşkada.
Evet çok kötü.
Hem de bir tane çok kısa yerde böyle varteleşka değildi.
Tamam arkadaşlar az bir şey kaldı. Burada bir tane basket potası var. Burada dur lan. Arkadaşlar burada bir tane futbol kaleci var bir tane şöyle görüyorsunuz. Burada voleybol oynanıyor şurada. Şöyle. Orada bir tane bank var oturmak için. Yemek yiyorlar. Hadi. Bu ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar şimdi spor zamanımıza hadi geçelim. Arkadaşlar burada spor yapacaklar. Ben yapacağım birazdan. Ben ilk bu başlayacak. Sonra ben, sonra bu. Başla bakalım.
Bizim ismimiz var.
Serkay, Semirhan, ben Alas.
Semirhan kameraman.
Ben kameraman arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir 5-10 dakika biraz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar
Burada sıra bende. Sıra bende.
Ben ver.
Tutun bir beni.
Ben de arkadaşlar. Semirhan dikkatli ol, düşersin düşersin. İnşallah düşmez. Bravo lan. Oğlum bravo sana, ne yapıyorsun lan sen böyle? Ha? Tamam lan iyi hadi iyi. Şimdi başka ne yapacağız ya? Benim. Benim. Ay otur.
Aferin lan.
Ben bunun bazen üstüne düşüyorum.
Aferin.
Ya, yaptım lan.
Arkadaşlar bizde başka spor yapacak yer yok.
Var var. Başka şeyler.
Nerede var?
Mekik falan yapabilirsin.
Evet mekik.
Mesela tırmanma şeyi yapabilirsin. Orada tırmanabilirsin.
Oturmama yeri bu tırmama.
Arkadaşlar şimdi böyle öbür taraftan. Şimdi buradan gidiyoruz, öbür taraftan gidiyoruz. Ya böyle olmaz ya. Ben tam yaptım.
Düşeriz lan. Ben düşmedim ki. Ben yaptım bak. Ben yaptım.
Beni çekseniz de ben bir taklit yapacağım.
Ben yaptım.
Serkay Bey bir beni çekin, ben bir taklit yapabiliyorum. İnin bir lütfen.
Oh, dur.
Çekin bir beni.
Tamam çekeceğim.
Arkadaşlar ben bir taklit yapabiliyorum. Bakın. Eğer sizde böyle varsa siz de yapın. Böyle geliyorsunuz.
Arkadaşlar çok kolay taktik. Onu ben de yaparım. Ama amaç şuradan geçmek ya.
Ben böyle bir taktik biliyorum.
Göstereyim bir. Bak nasıl. Arkadaşlar şuradan çekmek.
Bakın nasıl arkadaşlar ben böyle basit.
Bakın nasıl geçiliyor. Demirhan bir beni göster. Böyle geçiliyor.
Bu ne bileyim nasıl yapıyor.
Arkadaşlar şimdi belki de şınav ya da mekik yaparız. Şimdi biraz yuvarlanma.
Bir şınav yapın. Şınav yapın sizi bir göreyim.
Bir yuvarlanma yapak.
Şınav yapın şınav. Bir göreyim sizi. Şınav.
Nasıl, böyle mi?
Evet. Bak Serkan nasıl yapıyor.
Böyle mi?
Evet. Aferin.
Oo, olmadı.
Mekik yapın bakayım. Bir mekik. Tamam oğlum. Mekik. Bak Serkan nasıl yapacak. Yap aynısını bak.
Tamam anladım.
Aynısını yap.
Gel Semirhan, ayaklarımın üstüne otur.
Anladım. Şöyle onun ayaklarını özür dilerim. Tamam oturduk. Aferin. Sen ne yapıyorsun oğlum? Kendisi futbolcu.
Yeterli. Arkadaşlar.
Futbolcu.
Eğer bir futbolcu.
Gel bakalım seni test edelim.
Arkadaşlar hatta bir günü futbol videosu gelecek. Onların ikisi olacak. Ben tek olacağım.
Evet.
Bu videoyu bekleyin. Belki de yarın da çekebiliriz.
Evet. Hadi.
1 2 3 4
Ayaklar zor tepişiyor.
5.
Tamam yeterli.
Ama yarın yapmamız gerek çünkü yarından sonra ben gidiyorum. Tamam.
Arkadaşlar bakın. Şöyle bu köşelerden oraya kadar gideceğiz, kıvranacağız, geleceğiz.
Yapıyor. Hadi başla.
3, 2, 1. Yavaş yavaş. Yavaş lan. Lan beni bekleyin. La la. Arkadaşlar ben oldum ikimiz. Aynı anda. Uşak bizi geride bıraktı gidiyor ya. Niye acelem var oğlum? Biz beraber koşuyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar koşuyoruz.
İstersen gel. Gel göstereyim sana. Vallahi billahi orada da. Gel Semra gel. Gel göstereyim.
Kaç. Arkadaşlar.
Gözükmüyor buradan, gel gel orada. Gel dükkana gel. Ver ben çekeyim geleceğim.
Orada mı?
Gel ver ben çekip geliyorum.
Arkadaşlar burada bir tane kötü bir insan var. Biraz Mikail.
Arkadaşlar. Bakın göstereyim.
Orada işte. Baktım. Vallahi baktım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar baktım.
Cidden.
Arkadaşlar dur bir. İnsanlar taş taş yumruk sallıyor. Taş atıyor ve hatta bizi bir kere kovalamıştı.
Evet. Oğlum. Ne yapıyorsun lan sen? Arkadaşlar video geliyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.
Bakalım. Bay bay.